On binlerce hatta yüz binlerce yıl önceki ilk atalarımız iyilerdendi, iyi insanlardı. Geliştiler, güçlendiler ve başka dünyaları, habitatları yarattılar. Bu dünya da onlardan biri, ancak nüfus artmaya başlayınca nüfusun dünyaya sığmayacağını düşünüp kitle imha silahları geliştirdiler. Böylece ortaya kötülük çıkmış oldu. Kötüler zamanla iyilerden çaldıkları üstün bilgileri ve güçleri kötü emeller için kullanmaya başladılar. İşte sömürü düzeni ve kapitalizm böyle ortaya çıktı. Yani aslında bizim ilk versiyonlarımız kötü insanlar değillerdi. Bu benim geçen sene ortaya attığım bir tez teori idi ve bu tez üzerinde biraz daha kafa yorunca ilginç bulgulara ulaştım ve bir nevi kendi tezimi doğruladım diyebilirim. Şöyle ki, aborjinleri inceleyenler bilirler, normal insanlar gibi değillerdir. Telepati yoluyla iletişim kurabilirler, doğaya hakimdirler, tedavi yöntemleri ve yaşayış biçimleri tamamen doğaya uygundur. Bu yüzden ayakkabı giymeyi bile reddettikleri söylenir. Aborjinin kelime anlamı İngilizce'de ab, den, dan ve origin, orijinal yani orijinalden, orijinalinden anlamına gelmektedir. Genel anlamı ise yerli demektir. Yani dünyanın, yerin yerlisi, yani orijinal insanlar. Onları inceleyenler DNA'larının bile farklı olduğunu söylüyorlar. Vücutlarının üzerinde bulunan yay şeklindeki simge ile on binlerce kilometre ötedeki Göbeklitepe'de 12 bin yıllık kazıda görülen simge aynıdır. Şundan eminim ki 120 bin yıl öncesine ait başka bir yapılar dahi bulunsa, onlarda da benzer simgelerin bulunacağından eminim. Çünkü zamanla her kıtaya yayılmışlar. Her kıtada koyu tenlilere rastlamak mümkündür. Ancak ne var ki 15. yüzyıldan sonra beyazlar, koyu tenlilerin bulunduğu kıtaları işgal edip ele geçirerek bu koyu tenlilerin birçoğunu öldürmüş, kalanını da ya asimile etmiş ya da köle olarak kullanmaya başlamışlardır. Burada aklıma gelen ikinci bir teori daha var. Beyaz tenli, sarı saçlı ve mavi gözlü insanlar yakın çağlarda, 15. yüzyılda dünyamıza gelerek belki de on binlerce yıldır bu dünyada bulunan eski halkları işgal etmiş olabilirler mi? Bence olabilir. Amerika kıtasındaki Maya, Peru ve Kızılderililer, Afrikalılar, Araplar, Asyalılar, Hindular ve eski Türkler, Nepalliler vesaire hepsi de koyu tenliydiler ve her biri doğa ile iç içe yaşayan insanlardı. İlginç bir şekilde bu insanların neredeyse hepsi yılan ve ejderhayı kutsal kabul ediyorlardı. Bu bir tesadüf olamaz. Kutsal kitaplarda kovulan şeytanın sembolü de yılan idi.
Bu koyu tenli insanlar iblisin soyundan olup, beyaz tenli göktanrılar tarafından kuşatılmış olabilir mi? Çünkü Hitler bunlara ari ırk diyor. Özetleyecek olursam, yüz binlerce yıl önce dünyaya gönderilen iyi insanlar, koyu tenli, siyah, kahverengi gözlü ve siyah saçlı insanlardı. Ama yakın çağlarda gelenler ise beyaz tenli, mavi gözlü ve sarı saçlı zorba insanlardı. Ve koyu tenli insanları işgal ederek onları köle olarak kullandı. Bu kısım biraz da Black Panther filminin senaryosuna benziyor. Filmi izlemenizi öneririm. Bir de işin Sümer tabletlerine uygun olarak yorumlanması var tabi. Buna göre sarı saçlı, mavi gözlü ve beyaz tenli ırk gökten gelmiş olan göktanrılardır. Bakınız Sümer tabletleri 6. Kendi ırklarından biriyle dişi bir maymunu çiftleştirip, siyah, kahverengi gözlü, saçlı, sert kıllı ve koyu tenli melez bir ırk yaratmış ve bu ırkı gerçekten de köle olarak kullanmışlardır. Hangisi doğrudur bilemiyoruz ama dikkat edin, yüzyıllardır süregelen bir insan maymun muhabbeti var. Yakın zamanda maymun insan sentezi melez insanlar üretildiği, ancak dini çevrelerin baskısı ile bu projelerden vazgeçildiği ile ilgili yazıları daha önce paylaşmıştım. Bana sorarsanız her iki teorinin de gerçeklik payları bulunuyor ve bana göre her ikisi de mantıklı.